Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Demet Özdemir'den yepyeni fotoğrafları sizlerle paylaşacağız. Bildiğimiz gibi Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncularından olan Demet Özdemir'in artık set çekimleri başladı ve setten yepyeni fotoğraflar gelmeye başlıyor. Şimdi Demet Özdemir'in paylaştığı yepyeni fotoğrafı sizler için sunuyoruz. Umarım ki videomuzu beğenip sonuna kadar izlersiniz arkadaşlar. Demet Özdemir'i seviyor ve izliyorsanız kanalımızı izleyip takipte kalmayı unutmayın ki yeni fotoğraflar geldikçe biz de sizinle paylaşalım. Şimdi fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.